bin dokuz yüz kırk üç yazı. Rusya'nın uçsuz bucaksız bozkırları. Sabah güneşi toprakları altın gibi parlatmak yerine kara dumanların ardında kayboluyor. Toprak sallanıyor. Çünkü binlerce tank harekete geçmiş, milyonlarca asker bekleyişte. Köyler boşaltılmış, evler sessiz, pencerelerden sadece rüzgar uğultusu duyuluyor. Ama herkes biliyor ki bu sessizlik birazdan yerini tarihin en büyük tank savaşına bırakacak. iki milyon asker, altı bin tank, dört bin uçak, dev bir kıyamet günü ordusu. Bir tarafta Avrupa'nın en güçlü savaş makinesi olduğunu düşünen Alman ordusu. Diğer tarafta Stalingrad'da ölümden dönmüş ama yeniden ayağa kalkmış Sovyetler. Kursk sadece bir muharebe değil, Kursk bir dönüm noktasıydı. Çünkü burada kazanacak taraf sadece bir muharebeyi değil, belki de İkinci Dünya Savaşı'nı kazanacaktı. Ve işte o an geldi. Kursk Muharebesi. Stalingrad yenilgisinden sonra Alman ordusu moral kaybetmişti. Ama Alman yönetimi hala tek bir şeye inanıyordu. Hızlı ve büyük bir taarruz ile savaşı lehine çevirebilirdi. Haritada Sovyetler cephesine bakıldığında Kursk bölgesi öne doğru çıkmış bir yay gibiydi. Bu çıkıntı Almanlar için cazip bir hedefti. Plan şuydu: Kursk'u hem kuzeyden hem güneyden kuşatıp Sovyet ordusunun dev bir bölümünü yok etmekti. Ama Alman generalleri arasında bile fikir ayrılığı vardı. Bazıları hemen saldırmalıyız yoksa Sovyetler güçlenecek derken bazıları yeni tankların cepheye yetişmesini beklemek gerektiğini savunuyordu. Bu tartışmalar saldırının ertelenmesine yol açtı. Ve işte bu erteleme Sovyetlerin lehine en kritik fırsatı doğurdu. Çünkü Sovyetler bu planı önceden öğrenmişti. İstihbarat raporları sayesinde Alman ordusunun nereye saldıracağını haftalar öncesinden biliyorlardı. Stalin ve Generali Zhukov hemen aksiyona geçti. Kursk çevresine tarihin en büyük savunma hattı kuruldu. beş yüz kilometrelik siperler, bir milyondan fazla mayın, tank karşıtı hendekler, beton tahkimatlar, her köy bir kale haline getirildi. Sadece yüzeyde değil, derinlikte de bir savunma hattı vardı. Bu taktiğe derin savunma deniyordu. Alman ordusu ilk hattı kırsa bile karşısına hemen ikinci, üçüncü, dördüncü savunma hattı çıkacaktı. Kısaca Almanlar farkında olmadan Sovyetlerin hazırladığı bir tuzağa doğru ilerliyordu. Ve beş Temmuz sabahı. Gökyüzü adeta kıyameti gördü. Binlerce top aynı anda ateşlendi. Gökyüzü aydınlandı. Ardından panzerler Kursk topraklarına doğru ilerlemeye başladı. Almanların en büyük umudu yeni ağır tanklarıydı. Bu tanklar kalın zırhlı ve güçlü toplarıyla çok korkutucuydu. Ancak sayıları azdı. Sovyetlerin T otuz dört tankları ise sayıca çok üstündü ve hızları sayesinde çok esnekti. İlk zamanlar Almanlar bazı bölgelerde ilerleme kaydetti. Ama bedeli ağır oldu. Her tarafta mayın patladı. Her tepeden Sovyet topçusu ateş açtı. Alman ordusu bir yandan ilerliyor, bir yandan kan kaybediyordu.
Ve tarihler on iki Temmuz sabahını gösterdiğinde tarihin en büyük tank savaşı başladı. Prokhorovka'da yaklaşık bin tank dar bir alanda karşı karşıya geldi. Tanklar öylesine yakındı ki çoğu zaman mesafeden atış yapılamadı. Demir devler gövde gövdeye çarpışıyordu. Kimi tanklar birbirine çarpıp devrildi, kimileri yanarak patladı. Gökyüzü kara duman kaplamıştı. Sovyet T otuz dörtleri sayılarıyla Alman tanklarını çevrelemeye çalışıyordu. Hatta bazı Sovyet askerleri tanklardan inip Molotov kokteylleriyle Alman tanklarını ateşe verdi. Savaş alanı cehenneme dönmüştü. Ama sonunda Almanların ilerleyişi tamamen durdu. Kursk çıkışını kırmak artık imkansız hale geldi. on iki Temmuz'dan sonra savaşın yönü değişti. Sovyetler dev bir karşı saldırıya başladı. On binlerce asker, binlerce tank batıya doğru yürüyüşe geçti. Artık üstünlük tamamen Sovyetler'deydi. Alman ordusu sadece asker kaybetmedi, moral olarak da çöktü. Bundan sonra Doğu cephesinde sürekli geri çekilmek zorunda kaldılar. Kursk Muharebesi tarihin dönüm noktalarından biri oldu. Alman ordusu için bu doğudaki en büyük taarruzdu. Bundan sonra sürekli geri çekildiler. Sovyetler için ise büyük bir savunma zaferi kazanılmıştı. Berlin'e giden yol açılmıştı. Rakamlar korkunçtu. iki milyondan fazla asker, altı binden fazla tank, dört bin uçak. İnsanlık tarihinin en büyük savaşı burada yaşandı. Kursk sadece muharebe değildi. Kursk tarihin yönünü değiştiren bir kırılma anıydı. Peki sizce Sovyetler bu kadar güçlü savunma hazırlıkları yapmasaydı savaşın gidişatı farklı olabilir miydi? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.